Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, Samsunspor taraftarları Aileler Derneği'ni ziyaret etti.
Biri olarak sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Kendimi evimde hissediyorum. Sağ olun, var olun. Burada çok siyasi bir konuşma yapmak istemem. Çünkü burası dost meclisi, burası Samsunspor ortamı, burası aile ortamı. Ben sizden biri olarak buradayım. Şu kadarını söyleyeyim, bu seçim sürecinde pek çok kişi Samsunsporlu oluyor, Samsun'a aşık oluyor, <laughs> Samsunspor'a aşık oluyor. Atkılar dağıtılıyor, kuşatılıyor, biletler alınıyor, veriliyor. Bunlar bu işin doğasında var. Ama ben Cevat Öncü olarak 1992 yılında, yani aşağı yukarı 30 küsur yıl olmuş değil mi? 34 yıldır, 32 yıl önce Samsunspor'a 623 numaralı üye olmuş. Samsunspor'un o yıl bu yıl her yıl kombinesini alan istisnasız, Samsun'da ise her maçına giden ve 2000 ila 2012 arasındaki 12 yıllık kesitte 10 yıla yakın yöneticilik yapmış, basın sözcülüğü, altyapıdan sorumlu, tesisler sorumlusu, as başkanlık yapmış. Yani Samsunspor'u ruhunda yaşayan, Atatürklü arma dışında bir takım tanımayan, bilmeyen bir arkadaşımız. Sağ olun. Samsunspor, yani bu Atatürklü arma, yani bu kulüp, bu takım Samsun'un en önemli marka değeri. Böyle bildik, böyle de devam edecek. O nedenle yani seçimden seçime buraya gelenlerle bizleri karıştırmasınlar diyorum.